Müslümanlar, bu dünya ayrılık diyarıdır, öyle mi? Pazar günü bir sünnet cemiyetindeydik. Çamlık köyünde. 7 yaşında bir yavrucak Müslümanlar. Anneciğinden ayrılmış. Anadan yetim, babadan öksüz bir yavru. Anne de yok, baba da yok. 7 yaşında. Bu dünya ayrılık yeridir Müslümanlar. Ayrılık diyarıdır bu dünya. Öyle dünyaya, içindekilere çok bağlanmayın, tamam mı? Ansızın ayrılıverirsiniz. Bir anda ayrılmak zorunda kalırsınız. Bağlarımız, sevgilerimiz ahirete müteallik olsun. Ahirete ait olsun sevgilerimiz. O sevginin sonu yok, ahiretin sonu olmadığı gibi Müslümanlar. Bak, 7 yaşında anne de yok, baba da yok. Nasıl dayanıyor o ayrılığa o yavrucak? Müslümanlar, Allah için evlatlarımızı vakfedelim ya. İslam'a vakfedelim. Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh sahabeden Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretleri Medine-i Münevvere'ye gelmiş Müslümanlar. Kimisi efendim bir takım hediyeler getirmiş, kimisi efendim bir deve getirmiş, kimisi bir şeyler. Ya Resulallah, bu İslam'a benim hediyemdir demiş. İslam'a feda olsun, Allah için bu feda olsun. Mübarek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hediyeler getirmiş. Hazreti Enes'in annesi Müslümanlar sağına bakmış bir şey yok, soluna bakmış bir şey yok. Ne götürsün ki Resulullah'a? Mekke'den hicret etmiş, Medine'ye gelmiş Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a neyi hediye versin? 10 yaşında yavrucağının elinden tutmuş Enes'in. Ya Resulallah demiş, ben bu Enes'in annesiyim, bu benim evladım, yavrum, dünyam, sermayem bu demiş. Düşündüm, taşındım, İslam'a verecek, vakfedecek hiçbir şeyim yok benim. Ben karar verdim, Enes'i İslam'a vakfettim. Sana feda olsun, sana kurban olsun. Bari kabul et, Enes sana hizmet etsin ya Resulallah demiş. Müslümanlar, 10 sene mübarek peygamberimizin vefatına kadar, ahirete irtihaline kadar peygamberimize hizmet etmiş Hazreti Enes. Onun dizinin dibinde yetişmiş. Hazreti Peygamber Zişan'ın talebesi olmuş Müslümanlar. He? Hazreti Enes'in annesiyle aynı cenneti isteyen anneler babalar, vakfedebiliyor musunuz Enes'lerinizi İslam'a? He? Vazgeçebiliyor musunuz Enes'lerinizden?
Ya Rabbi feda olsun Enes'im İslam'a. Ya Rabbi ben bu yavrumu hafızı kelam olarak yetiştireceğim Allah'ım. Dininin müdafii olarak yetiştireceğim. Bir hoca yetiştireceğim. İslam'ı müdafaa etsin. Kur'an'ı müdafaa etsin. Bu dalalet zamanında, sapkınlığın azdığı, kol gezdiği bu zamanda İslam'ın muhafazası olsun, benim evladım muhafızı olsun. Vakfettim İslam'a diyebiliyor musun? He? Bir düşün, tamam mı? Bu İslam'ın şimdi sana ihtiyacı var. Dinin sana ihtiyacı var. İnsanlar dünya derdine düştüler. Dünya derdine Müslümanlar. Dünya derdine düştük hep. Mal, mülk, meta, rahat bir yaşam, rahat bir hayat için gece gündüz çırpınıyoruz ya. Gece gündüz çırpınıyoruz.